Şimdi oyuncular hazır değiller Galatasaray takımında. Ee, şimdi
Bugün Abdülkerim mesela yine benzer bir hata yaptı.
erken sarı kart tabii ikinci yarıda.
Evet evet. Geraldo'ya kaptırıyordu.
Basit oyuncusun.
Offside o.
Yani savunma oyuncusunun karşılığı basittir. Topu uzaklaştırmak ayıp değildir. Değil mi? Birinci görev budur.
Evet.
Şimdi burada öncelikle psikolojik olarak hazır olmayan bir Emre Akbaba. Kafa hani konsantrasyon, psikolojik olarak kendimi gösterme arzusu ama e, bir şeyler vermek istiyor ama veremiyor. Veremedikçe de aslında bazı oyuncular oynatarak, bazı oyuncular oynatmayarak kazanırsınız. Şimdi Emre Akbaba'yı siz biraz kenarda oturtmanız lazım. Onu böyle Gomis muamelesi yapmanız lazım. Kazanmak için. Bazı oyuncuları oynatırsınız, kaybedersiniz. Emre Akbaba'yı kaybetmek üzere Okan Hoca. Bu sekiz artı üçte bunlar hep önemli oyunculardır. Şimdi Yunus üç maçtır benim gözümde kalitesinin altında ama Yunus yüzde yüz Galatasaray'a faydalı olacaktır. Bak tartışmasız olacaktır. Ben beğeniyorum. Görüyorum o cevheri onda. Onda da şimdi Galatasaray altyapısı arada kupa maçında oynamak, lig maçında üç beş dakika oynayıp derken Demirspor'a gitmesi, orada bir e, Anadolu Kulübü'nün yıldız oyuncu figürüne dönmesi, tekrar büyük e, takıma gelmesi. Şimdi biraz bu şeye doğru gidiyor. Yani ne derler? Galatasaray tecrübesini alması lazım. Bence vazgeçilmez oyuncu olacaktır. Kerem'i de kaybetmemesi gerekir bence. Kerem iyi oynamadı. Evet. Emre değişikliği doğru mu? Ben doğru bulmadım açıkçası. Ki ikinci yarıda biraz kıpırdamıştı. Ki Kerem'e de ihtiyacımız var. Kaldı ki Kerem de zaman zaman takım arkadaşları yaşadığı problemleri ben e, Marcao daha sonra bu yılda birisiyle tartıştı.
Van Aanholt.
Yani şey olabilir, yani bu oyuncunun kafası karışıyor olabilir gibi geliyor bana.
Bir de maaşı ile ilgili haberler de çıktı ya hocam. En en düşük maaşı alıyor kadroda falan. Acaba var mıdır psikolojisinde?
O, konu, o konuyla ilgili bilgim olmadığı için yorum yapmayayım. Galatasaray'ın savunması daha ideal savunma değil. Bence zaten birinci sağ bekleri kulübede de daha iyi değil.
Değil, sakat şu anda.
Evet.
Dubois.
Şimdi onun üzerinden kendisinin kapasitesini onun üzerinden değerlendirecek olursak yedilerde, bu yedi aslında kötü sayı değil. Çünkü sezon başı hazırlıkla var.
Ama onda çok daha fazlası var. Evet.
Var. Bence de onun üzerinden kendi kalitesine göre hala yedilerde var o kapasite. Mesela gerçekten iyi frikikçi. Taraftarın Mertens'in frikik atmasını istemesi tamamen duygusal. Ee, orada evet.
Bu takımın en iyi frikikçisi Oliveira.
Tamamen kaybetmek üzere ve oturtması gerekiyor. Zaman lazım.
Ee, onun da mental yorgunluğu var.
Orada mental bir şey. Evet.
Evet.
Mental bir problem.
Seferovic, şimdi Gomis, Gomis, Okan Buruk'tu Trabzon'da başlamaması gerekiyor bak Gomis'le. Çünkü gerçekçi olmak lazım. Gomis şu anda Süper Lig'de Galatasaray gibi şampiyonluğu oynayan bir takım için uzatmalarla bile doksan altı dakika oynayacak bir fizik kalitesi yok. Ama süper yedek Ferkulov'u bilirsin. Fenerbahçeli yakın tarihte Semih Şentürk'ü bilirsin.
Evet.
Gomis hani ihtiyaç olduğu zamanlar yirmi dakika, otuz dakika problem yaratmayacaksa eğer oturduğu zaman öyle gerekiyor. Fizik olarak çünkü kolay olmaz. otuz yedi yaşına gelmiş artı Suudi Arabistan'a gitti değil mi?
Evet tabii üç sene oradaydı.
E şimdi oradaki antrenman temposuyla burası farklı tabii, maç temposu.
Bir tek Josef iyi döndü oradan zaten bugüne kadar.
Dinlenmiş yönde. <laughs> Evet. <clears throat> Ama Josef'le arasında bir dört yaş vardır, üç dört yaş vardır.
Var. otuz beş, otuz yedi yaş.
Hala form tutmamış bir Van Aanholt vardı.
Evet.
Ki Kazımcan da orada yavaş yavaş. Kazımcan mıydı sol bek Altay'dan? O da fena bir oyuncu değil.
Ee, evet.
Yarın bir gün kullanılabilir.
Kazımcan Karataş.
Bu yüzden Fener, şimdi Galatasaray üç maça baktığımız zaman iyi futbol oynamadı. Genel anlamda söylüyoruz. Antalya maçı vasat oynadı. Giresun maçı çok kötü oynadı. Bugün iki ayrı Galatasaray çok kötü, iyiye yakın bir Galatasaray. Buna rağmen yine de bir sıfır bir sıfırlarla sezona bu kadar benim ölçülerimle daha hazır olmayan oyuncularla skor yakalamak, aynı şeyler Mertens için de geçerli. Mertens fizik olarak sezon başı geçirmemesine rağmen, yaşı da otuz dört otuz beş olmasına rağmen arzusunu, oyunun yönünü değiştirme, kaleye koşuları, bir forvet arkası kafa vuruşunu göre yarın bir gün daha böyle tok bir orta sahaya döndüğü zaman, skor yakaladığı zaman sağ ve sol önde de oynatabileceğiniz için bu oyuncuyu bugün sıfır sıfır giden oyun olduğu için belki de hoca ilk yarıyı iki sıfır önde kapatıp girse, bir sıfır önde kapatıp girse asla Mertens'i otuz dakikadan fazla oynatmayabilirdi.
otuz beş. Kazanma hırsı. Tabii.
Ama benim sana ihtiyacım var dedi. Oyuna girdi, ilk topla buluştu. Seyirci bir anda aa maçtaymış dedik.
Bir anda ayakta. Evet.
Aa maçtaymış deyince seyirci devreye girdi. Takım devreye girdi. Takım da diğer yer alana e, yerleşti.
Yerleşti.
İlk yarıda Muslera şuradan pası veriyor Nelson'a, o Abdülkerim'e veriyor. Hop taca gidiyor.
Sonra taca gidiyor. Evet. Beş kere altı kere oldu en az.
altmış iki top kaybıyla oynamış Galatasaray ilk yarıda. E, ciddi sayı bu. Hadi Karagümrük yapabilir. yetmişler civarındaymış. Onun işine gelir. Topun dışarıda kalmaz. Çünkü hani kazanırsam süper, beraberlik kötü değil.
Temponun yükselmiyor.
Antrenör kovduracak bir fikstürden geldiler çünkü. Kovdurur antrenörü. Fenerbahçe, Antalya, Galatasaray.
Değil mi? İstanbul, çok zor maçlar bunlar.
Evet.
Ve bunlardan da ancak bir puanla çıkabildi. İlk maçı bir puan Fenerbahçe, sonra bir sıfır bir sıfır kaybetti.
üç üç sıfır bir sıfır bir.
Evet, üç puanlı sistemde Galatasaray'ın henüz daha iki gol atıp bir gol yemesi Galatasaray geleneğine bir derstir. Fakat takımları Fenerbahçe'nin oyun sistemini, hızını öne doğru oynamasıyla Galatasaray'ın şu andaki oyuncuların fizik olarak Seferovic de dahil, bugün oynayan oyuncuların yüzde kırkı fiziksel, yüzde yirmisi, yüzde otuzu da mental olarak iyi durumda değil. Abdülkerim geçen hafta hata yaptı. Bunun tedirginliğini yaşamaması mümkün değil. Bak Konya'da yaşamayabilirsin. Oranın, evet, o tedirginliği yaşar oyuncu.
Yine yaptı aynı.
Yunus, o da tedirgin. Yani kabul, kabul ettirmek istiyor.
Tekrar kabul ettirmek.
Tabii kabul ettirmek istiyor kendini. Emre Akbaba da kabul ettirmek istiyor kendini.
O da tekrar döndü.
Tekrar döndü. Bunlar mental. Kerem'de de mental problem var ama fizik olarak Seferovic, Oliveira, aynı şekilde Torreira, her şeye rağmen Mertens, bunlar henüz Van Aanholt da hazır değil, onu da söyleyeyim.
Kerem mi? Bence.
Ee, bu kadar problemlere rağmen e, kazanması, bir de kritik dakikalarda iki maç kazanması da en azından Okan Hoca'yı da oyuncuları da şöyle bir nefeslendirdi. Bir dakika dedi, biz bu işe gireriz. Şimdi öyle bir şeydir ki büyük kulüpler, geçen sene bunun örneğini yaşadık. Ligin on beşinci haftalarında falan büyük kulüpler puan olarak biraz fark yiyince ondan sonra ikileri bir geri başlar. Galatasaray bugün puan kaybetmiş olsaydı, Trabzon'da da puan kaybetmiş olsaydı ondan sonra içeride iyi dışarıda kötü günler gelebilirdi.